Herkese selamlar. Bugün kutunun videosunu izleyip videoyu değerlendireceğiz.
Sosyal medyada
Gerçekten normalde eleştiri videosu yapmam. Ama bunu yapmak zorundayım. Kutuya da şimdiden geçmiş olsun. Saygı, sevgilerimi iletiyorum ona buradan.
izlediğin bir insanın masum olup olmadığını nereden bilebilirsin? Sonuçta yaşadığımız dünya öyle bir dünya ki en küçük üne ulaşan kişi kendini haklı zannediyor ve karşısındaki kişiyi ölüm ile tehdit edebiliyor. Peki ben, kendi halinde video çeken bir insan nasıl bu tavuk tarafından ölüm ile tehdit edildim? Nasıl tüm adreslerim ifşalandı?
Şimdi bu o tavuk denilen elemanın em, adresini falan paylaşmış full. Onu da karalamış kutu em, video hazırlarken. O yüzden şu anda orada yok ama normalde tavuğun yan hesabına gidip bakarsanız görürsünüz orada evin adresini ama gidip sakın bakmayın.
Bu tavuğun kara para akladığı iddiası nasıl gün yüzüne çıktı?
Trust me, we got the power to change the world. Need you.
Bahsedeceğim YouTuber'ların ismini direkt olarak telif hakkı sebebiyle söylemeyeceğim. Onun yerine bu hikayenin kahramanı Tavuk Holmes. Tavuk Holmes'u yaptığı çok oyunculu etkinlik videoları ve ünlü S M P sunucusundan tanıyorsunuz. Bu tavukla hikayelerimiz bir yıl önce çoğu Minecraft YouTuber'ının bulunduğu sunucuya davet edilmem ile kesişti. Bu sunucuda Yusuf T,
İşte bakın burada appendix olabilir, onu bilmiyorum da Yusuf de açıklama yaptı. O yokmuş. Yusuf D de hatta konuşmuş, kızmış. Yani gidip Yusuf T'ye telif, pardon ne telifi? Em, şey atmayın. Neydi ya? Ya onu o çocuğun üstüne gelmeyin. O çocuğun bir suçu yok. Em, kutu o beş dakika girmiş, kutu da onu söylemiş. Kızmış hatta kutuya yani. Olaydan hiçbir haberim yok falan demiş. Yanlış anlamayın.
Appendix gibi büyük içerik üreticileri vardı. Tahmin edeceğiniz gibi iki bin aboneli ben için rüya gibiydi.
Oo! Defans gibi defans.
Ay! Ay vereceksin! Ay vereceksin! <laughs> Deliye giriyor. Eee tabi her şey de o kadar rüya gibi ilerlemedi. Bir iki ayın ardından elime kan donduran bir klip geçti. Tavuk Holmes'un sevgilisi Mantaringo para için müstehcen içerikler yapıyordu. Tanımıyorsanız diye söylüyorum, Mantaringo da YouTuber.
Mantaringo'nun asıl ismini ben telif yemekten korkmuyorum. İsterseler sahte telif bile aslında korkmuyorum. Mantaringo küflü mantar ya da ben mantar olarak geçiyor.
Ama tabii ki gerçek ismi Mantaringo değil. Bu kayıtları sansürlü dahil hiçbir yerde yayınlamayacağım. Sebebini videonun ilerleyen kısmında anlayacaksınız. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Elinizde bu müstehcen kayıtlar olsa bu kayıtları arkadaşınıza gösterir miydiniz yoksa saklar mıydınız?
Ben size bir soru soracağım. Chicken Holmes'in tarafında olsaydınız ne yapardınız? Yani kutuya bu kadar küfür mü ederdiniz? Yoksa e, arkasında mı durardınız?
Bu kayıtlar hakkında konuşmadan önce kayıt sahibi Mantaringo'yu size biraz anlatayım. Benim Mantaringo ile kesişmem YouTube'a ilk başladığım zamanlara dayanıyor aslında. Onun ile ortak arkadaşlarım olduğundan kendisini çok sorgulamadım. Mantaringo daha sonrasında bana böyle mesajlar ile geldi. Garipsedim ve kabul etmedim. Sonuçta hiç görmediğim, samimiyetim olmayan bir insan benimle tatil yapmak istiyordu. Bu olayın üstünden geçince Mantaringo'nun cinsiyetini kullanıp her ay yeni bir içerik üreticisiyle sevgili olduğunu gördüm. Onları kullanıp YouTuber'lara özel sunuculara giriyor, kanallarına konuk olarak gidip prim kasıyordu. Yani anlayacağınız Mantaringo tam bir YouTuber avcısıydı. Ama aslında tek suç sadece onda da değil. Benim anlayamadığım durum
Ama em, hem şeyde var bu Mantaringo, yani ben mantar şey em, erkek, yani bazı sevgili olduğu erkek YouTuber'larda sıkıntıya düşüyor bu konuda. Şimdi bana büyük ihtimalle yorumlarda değişik değişik şeyler gelecek o tavuk konfanlarından. Yok o erkek değil falan diyenlere de yorumlarda kavga çıkar. Em, kutunun da yanındayız. İnşallah en ufak noktada şu Holmes'te cezasını alır.
avladığı onlarca içerik üreticisinin yüzünü dahi bilmedikleri bir insan ile sanal ilişkiyi kabul etmesiydi. Eee tabi sıra Tavuk Holmes'e de geldi. Aşk hikayelerini bölmek istemedim. Belki de gerçekten rastlantıdır, kullanmıyordur YouTuber'ları dedim. Çok safmışım. Hikayemizin sonrasında bu ikili bir çocuk kanalı da açıyor bu arada. Ona da sonradan değineceğim. Ama şimdi sorumuza geri dönelim. Arkadaşınıza bu müsteçen kayıtları gösterir miydiniz yoksa saklar mıydınız? Sanırım tahmin edebileceğiniz gibi ben tavuğa bu kayıtları gösterdim. Sizce nasıl bir geri bildirim aldım? Bir teşekkür veya bir görüldü. Tavuk Holmes o gün bana küfürler etti ve beni öldürmekle tehdit etti. beş yüz bin aboneli biri için hiç profesyonel değil. Ama keşke rezillik burada bitseydi. Ertesi gün sunucumun ticket kısmında evim ve okulumun fotoğraflanıp yan hesaptan atıldığını gördüm. Peki bunun tavuğun hesabı olduğunu mu nereden biliyorum? Çünkü tavuk beni engelledikten sonra tüm mesajlarımı bu fotoğrafa çevirdim. Aradaki benzerlik sizin de kabul edeceğiniz gibi reddedilemez. Ve sadece bir gün sonra elime gelmesi de işin diğer boyutu. Evim ve okulumun ifşalanması yetmezmiş gibi T C kimlik nom kim olduğu belirsiz insanların elinde dolaşıp takipçilerimin benim için endişelenmesine sebep oldu. Ve üstelik T C'mi paylaşan kişi sadece Tavuk Holmes değil, Mantaringo'ydu. Mantaringo'nun sunucusundaki bir takipçimin T C'mi yaydıkları iddiası üzerine sese girdiğimde bu klip
Evet, geldik bizim zonanın zat diye osurduğu ya da. Şimdi Mantaringo denilen kişi Panelci erkekin tekidir. Bakın panelci olduğunu nereden biliyorum? Ben araştırdım. E, ya panelcinin teki T C'sini bulmuş bunun. Yaymış yani. Ondan sonra da takipçisi çağırmış. Zaten videoda bunu anlatıyor. Sonra bu takipçisini falan azarlamaya başlamış Kutu. Bak e, adam geldi falan demiş, telaşa girmiş. Şimdi göreceksiniz zaten.
Uy mantarım, ne haber?
Ne haber?
Özlettin ya. Bayağıdır göremiyorum.
Kutu seni sormasam sıkıntı olur mu? Bence olmaz. Görüşürüz.
Beni sunucusundan banladıktan sonra Manteringo'nun telaşında takipçime yazdığı S S'ten görebilirsiniz. Sanırım T C yaymanın büyük bir suç olduğu kafasına yeni dank etmiş. T C'min, evimin ve okul adresimin yayılmasının ardından yaşadığım bu zor ve rahatsız edici olayı kime anlatmaya çalışsam, tavuğun yan hesabı rahat durmaz isem İstanbul'a gelip beni halledeceğini belirtti. Ve böylece de hayatımın en paranoyak dönemi başladı. on altı yaşında liseye giden, henüz kendi ayakları üzerinde durmayı tam başaramamış bir genç olduğunuzu hayal edin. YouTube konusunda işinizin zor olduğunu düşünen, bunu sadece bir hobi olarak yapmanız gerektiğine inanan bir aileniz var. Öte yandan yirmi beş yaşlarında bir adam sizi öldürmek ile tehdit ediyor ve size evinizin,
Bakın burada Kutu'ya ben çok hak veriyorum. Neden? Şimdi bir yandan yetişkin bir adam geliyor sizi öldürmekle tehdit ediyor. Bunu takipçilerinize, ailenize açıklayamıyorsunuz. Hiçbir yakınınıza açıklayamıyorsunuz. Çünkü hayaliniz olan işin elinizden kayacağını biliyorsunuz. Böyle bir çaresizlikte kal- kaldım mı kendi hakkınızı savunmanız lazım. Hepinize söylüyorum. Kendisi falan full şey olmuştu yani. Böyle bir çaresizlikte kaldınız mı kendi hakkınızı savunun. Sonuna kadar direnin. Kutuyu da cesaretinden dolayı çok tebrik ediyorum. Yani kendi hakkınızı savunun. Savunmazsanız suç sizde oluyor. Kutunun yaptığı hata kendi hiç kimseye söylememek. Ama kendinizi savunacaksınız. Herkese söyleyeceksiniz. Yani daha erken söyleseydi belki daha iyi anlayabilirdik. Bizde de suç var. Gittik onun videolarını izlemeye devam ettik.
okulunuzun fotoğraflarını atıyor. Durumu ailenize anlatmaya çalışırsanız hayaliniz olan YouTube ellerinizden kayacak. Ama öte yandan da hayatınız için endişe ediyorsunuz. İşte o dönemlerde gerçekten çok ama çok yalnız hissettim. Kime söylersem haberi olan ve tehdit eden bir adam, öte yandan hayalim olan YouTube, aileme, arkadaşlarımı derdini anlatmaya korkan ben. Gerçekten çok ama çok zor geçti. Ve siz yayınlarda tavuğu seviyor musun veya yorumlarda tavukla video gelir mi diye sorduğunuzda çaresiz bir şekilde cevapsız kalmam, size asıl yüzünü söyleyememem beni çok kırdı. Ama beni en çok ne kırdı biliyor musunuz? Ben bu tavuğu gerçekten ama gerçekten arkadaşım olarak görmüştüm. Beraber oynadığımız oyunlar, ettiğimiz sohbetleri hatırladıkça gerçekten kandırılmış hissettim.
Bu tehditlerden, her sokağa girdiğimde arkamı kolaçan etmelerden ve biber gazı almamdan sonra hem aynı durumu yaşayıp tehdit edildiğini söyleyen hem de tavuğun kara para akladığını iddia eden kişiler bana ulaştı.
Ee, geldik şimdi bizim yere. Şimdi tavuk, bizim tavuklar ya çıkan. Ee, şimdi o kara para da aklıyormuş. Oo. Artık yani buna büyük bir ceza gelmesi lazım derken bunun daha büyük bir suçu da ortaya çıkıyor. Ardından em, değişik değişik şeyler oluyor. Şimdi siz benim videodan pek bir şey anlamadıysanız Judais'e gidin. Çünkü bu video burada bitti. İkinci bölümü gelecek. İkinci bölümde tam, tam buradan devam edecek. Görüşürüz. Bay bay.